Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz sekizinci bölümünden muhteşem bir foto geldi. Bildiğiniz üzere bugün cumartesi ve bu da o demek oluyor ki bugün Sen Çal Kapımı dizisinin otuz sekizinci bölümü yayınlanıyor. Güzel bir bölüm olacağını umut ediyorum. Bakalım otuz sekizinci bölümde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Sizlerden ricam dizimizi T V'den izleyelim. Reytinglerimiz iyi gelsin arkadaşlar. Şimdi ise benden bu kadar. Videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum sizleri. Güzel fotoları bir araya topladım. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.